Bu işin başı temelde koşulsuz sevgi, tam bir teslimiyet, başkasının şifasını kendi şifan kadar gönülden dilemektir. Bu yolda ve yolculukta ne öğreneceksiniz? Bilinçaltı okuması yapmayı öğreneceksiniz. İnsanların hayatlarında sorunlar yaşamasına sebep olan kayıtlarını bulmayı öğreneceksiniz. Bu bilgiler tamamen sadece etik şekilde, yani ne demek? İnsanların isteği ve talebiyle rızasını alarak e, ve sadece şifa amaçlı yapılmalıdır. Bir insanın hayatına pozitif katkı olayım derken negatif bir olaya da sebep olabilirsiniz. Bu yüzden iyice öğrenmeden, saf ve iyi niyetli olmadan, gerekli izinler alınmadan yapılmaması çok çok önem arz ediyor. Evet sevgili canlar, bir kez daha şöyle kuvvetlice ışığa, sevgiye, şifaya, değişime, dönüşüme hoş geldiniz. Heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız hem de buraya gelince. O enerjiyi çok yoğun hissettim. Çok özel ve güzel bir dönemde yeni yıla şöyle değişerek, dönüşerek kendinize merhaba, gerçek kendinize merhaba demek için burada olduğunuzu biliyorum. O yüzden her birinizi yürekten e, tebrik ediyorum ve kutluyorum. Bizden de sizlere bir alkış. Şimdi sevgili canlar, tabii ki birçoğunuz herhalde buraya geldiğinize göre beni tanıyorsunuz. Ama yine de biz bir minik e, bilgi vermek istiyoruz. Böyle son anda katılan, daha az tanıyanlar var mı aranızda? Son anda. Zaten dün bile kayıt alındığını <laughs> bugün bile e, duydum. Peki böyle çok uzun zamandır takip eden çalışmalara katılanlar? Herkes, her gruptan biraz var. Konya kampından kim var? Gülhan'ı gördüm. Sibel burada. Filiz, arkadasınız, harikasınız. Evet, muhteşem bir kamptan geldik. Burada olmanız çok sevindirici. Ee, oradaki enerjiyi hala hepimiz hissediyoruz. Sizler de burada hep beraber arkadaşlarınıza yayarsınız bu enerjiyi. Zaten e, orada o kadar etkileyici bir çember yaptık ki sizin level'ın sonunda da üçüncü günü ben o çemberi ve o enerjiyi burada sizlerle de yapmayı düşünüyorum. Ee, güzel bir enerjiydi. Onu böyle açarız, yayarız sizlere de, anlaştık mı? Şimdi tanıyanlar tanımayanlar için sesim net geliyor mu arkaya kadar? İyisiniz değil mi? Bir aksaklık olursa baştan şunu söyleyelim. Hani bir aksaklık var olabilir organizasyonlarda. Lütfen bakın tüm ekibim size destek olmak için burada. Sonuna kadar beklemeden anda söylerseniz gerekli müdahaleler hemen yapılır. Ses azsa biraz volümü açabilirim. İyi, süper.
Şimdi sevgili canlar, e, Anıl Şehirlioğlu olarak ben yirmi sekiz yaşında kuantum dünyasının içine girmiş olarak Türkiye'de e, Şahan Hoca'dan sonra bu konudaki ilklerden biriyim. E, eğitimlerimi sevgili Şanal Hocam'dan aldım. Eğitim bitiminde de kendisinin teklif etmesiyle onunla birlikte üç yıl çalıştım eğitmeni olarak. E, bu süreçte de gördüklerim, kendi bildiklerim, öğrendiklerimi tabii ki sentezleyerek e, anne de olmamın üzerine iki bin on birde anne oldum. iki bin on ikide de Şan Hocam'ın yanından kendim isteyerek ayrılarak kendi akademimi açtım. Rengarenk Yaşam Akademisi ilk açıldığında siyah beyaz Kuantum Yaşam Akademisi'ydi. Çünkü amacım siyahları beyaza döndürmekti. Sonra aldığım bir e, rehberlikle, bir rüyayla e, siyah da renklerden bir tanesi. Sizin amacınız rengarenk olmak ve tüm renkleri kabul edip kabul ettirmek bilgisi geldiği için akademinin ismini değiştirdim. Ee, akademiyi ilk kurduğumda sevgili Buda Hanım diye rahmetli bir ortağım vardı. Kendisi vefat etti. Sonrasında e, iki ortak daha değiştirip en son ortağım, şu anda belki kuantum dünyasında onun da adını duyuyorsunuzdur mutlaka, sevgili Şebnem Tacıbut'tur. E, kendisiyle tanıştığımızda e, o spiritüel yaşam e, eğitmenliği ve Reiki uzmanıydı. Ben nacizane kuantum alanda ne biliyorsam kendisine aktardım. Hem eğitimde hem de bizzat seanslarda e, öğretileri aktardıktan sonra bazı konularda yaşadığımız fikir ayrılıkları neticesinde herkes ayrılıp kendi yoluna gitme kararı aldı. Bunu niye söylüyorum? Bazı yanlış bilgilendirmeler var. Kuantum Drama adı benim müfredatımı oluşturduğum bir eğitim içeriğidir. Level bir, Level iki ya da Level üç şeklinde verilen. Müfredat sahibiyim. Dolayısıyla da zaten geçenlerde marka tescilimi yaptırdım. Tabii ki severek kullanan, etik şekillerde kullanan herkese e, kullanma konusunda bir sıkıntı yok. Ama e, bazı konularda da daha sıkı denetim altına almak adına böyle yapmam gerektiği fikrine vardım. Bizim, benim ekolümde olanlar, burayı seçenler, ruhu bana akanlar için şunu söylemek istiyorum. Bu işin başı temelde koşulsuz sevgi, tam bir teslimiyet, başkasının şifasını kendi şifan kadar gönülden dilemektir. Ben sezgisel alandaki bütün yeteneklerimi gerçekten sizlere baktığımda her birinize en iyi ne verebilirim e, duygusunda olmama borçlu olduğumu düşünüyorum.
Evet, bu konuda burada birçok deneyimler yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki aa ben oradan bir şey düşünüyordum, hoca cevapladı. Ya da orada birinizde bir şey olacak, ben buradan aa ne oldu sana diyeceğim. Hiç görünmediğini zannedeceksiniz. Çünkü alanda tamamen her birinizi hissediyorum. Her grup kendine has bir enerji taşır. Belli frekanslar her eğitimde ya da grup çalışması ya da kampta bir araya gelirler. Siz de belli bir frekans bütünlüğüne uygun bir şekilde bir araya geldiniz. Bakalım bu birlikten neler doğacak. Evet, iki bin on iki yılından bu yana isim değişikliğinden sonra da Rengarenk Yaşam Akademisi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Sevgili ekibimi de şöyle bir tanıtmak istiyorum. Zaten Derya Hanım ve e, Ersal Bey bugün öğrencim ama aynı zamanda benim çok sevgili asistanım. Ama şu an bizzat sizin gibi, e, sizin şartlarınızla eğitime katıldı. Ayrıca Ersal'a ayrı bir alkış rica edeceğim. Bu onun hayaliydi. E, ve çok heyecanlı. Bu bizim büyük bir hayaliydi, gerçek oluyor dedi dün. E, çok da güzel bir ruh burada olmasından, öğrencim olmasından da, asistanım olmasından da çok çok mutluyum ve gurur duyuyorum. <laughs> Yolun açık olsun, harikasınız. Burada hepiniz birbirinize desteksiniz zaten. Çok güzel dostluklar oluşacak ama benim hemen harikasınız, ekibim ayakta. Sevgili Derya Hanım ve Ersal Bey çok can olduğunuzu biliyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bütün önce bizden önce sizlerle o taraf görüşüyor. Çok önemli bir iş yapıyorlar o yüzden. Emeklerine, emeklerine sağlık. Sevgili Sevil Hocamız, aynı zamanda akademinin yöneticisidir. Sevgili Nurgül Hocamız, sevgili Baran Hocamız, sevgili Meliha Hocamız, sevgili Sevda Hocamız, bir de yetişemeyen sevgili Sevda Hocamız var ama yolda <laughs> birazdan o da aramızda olacak. Hepinizin emeğine yüreğine sağlık. Tüm bu gördüğünüz ekip işini çok sevgiyle yapan, asla seans bitti, saat doldu, ben yoruldum demeyen, e, hatta birçoğu Bursa'dan, İzmir'den kalkıp İstanbul'a yerleşen, gönüllerini, yüreklerini bu yola adamış kişiler. Gerçekten hepsine e, bu kadar e, disiplinli ve titiz çalıştıkları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ekibimle her açıdan gurur duyuyorum. Sizler de onları tanıdıkça ne kadar sevgili işlerini yaptıklarını göreceksiniz. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir. Evet. Hazır mıyız? Niye hala titriyorum ben konuya giremiyorum? Bir şeyler oluyor. Aldım, kabul ettim. <laughs> Evet. Şimdi bu yolda ve yolculukta ne öğreneceksiniz? Bilinçaltı okuması yapmayı öğreneceksiniz. Ee, insanların hayatlarında sorunlar yaşamasına sebep olan kayıtlarını bulmayı öğreneceksiniz. En baştan da söylüyorum ama o öğretti, yani derste o bölüme gelince tekrar hatırlatacağım. Bu bilgiler tamamen sadece etik şekilde, yani ne demek? İnsanların isteği ve talebiyle rızasını alarak e, ve sadece şifa amaçlı yapılmalıdır. Yoksa hani bakın şunu çok net söylüyorum, izinsiz, bilgisi dahil olmadan, eşinizin dahil bilinçaltına giremezsiniz. Şöyle, teknik olarak girebilir misiniz? Girebilirsiniz. Ama asla e, yasal, evrensel yasa olarak giremezsiniz, girmemelisiniz. Bu çok büyük bir e, özgür irade ihlali olur ve yapana daha çok negatif geri döner. E, buna bu söz vereceğiz, yemin edeceğiz. Yani benden söylemesi tabii ki hani uymayan belki olabiliyor ama ben hocamız olarak sizi uyarayım. Sevcan hocamız yetişti. Şimdi alkışlayabiliriz. <laughs> Az önce takdim etmiştim. Ee, ama ben en azından söylemekle mükellefim, gerisi size kalmış. Çünkü bakın şifa çalışmaları e, devam edebilirsin hayatım. Eşim kendisi bu arada. <laughs> Bir insanın hayatına pozitif katkı olayım derken negatif bir olaya da sebep olabilirsiniz. Bu yüzden iyice öğrenmeden, saf ve iyi niyetli olmadan, gerekli izinler alınmadan yapılmaması çok çok önem arz ediyor. Ha, şu süreçten de bahsedeyim. Bugün burada, yani üç gün boyunca level biri deneyimleyeceksiniz. Burası tabii ki başlangıç seviyesi, birinci seviye. Ee, ve dediğim gibi bilinçaltı okumasını, anne, baba, eş, e, yani hayatınızda bağı dönüştürmek istediğiniz kim varsa hepsiyle bağ dönüştürmeyi, amigdala, ilkel beyin, sürüngen beyin gibi yine negatif blokajlarımızın beyinde kayıtlı olduğu alanları okumayı ve dönüştürmeyi onlara öğreneceksiniz. Ve fakat tabii ki bu seviye herkes için uygun ve geçerli. Bunun bir de level ikisi var.